Lan asgari ücreti beğenmiyorlar ya. Olaya gelin ya. Yahu dünyada bu böyle. Hiçbir ülkede eğer siz meslek sahibi değilseniz, okumamışsanız alırsınız asgari ücret. Tabii ki azdır. Tabii ki zor kanaat geçinirsiniz. Yani bu dünyada böyle. Ama bizim bazı vasıfsız insanlarımız, ilkokul terk insanlarımız bile yok illa asgari ücret çok az, geçinemiyoruz. O zaman karı koca çalışacaksınız. Dünyada bu böyle. Yani şunu şuranıza bir sokun ya. Milletin çoluğu çocuğu üniversite okurken siz sap sallayıp kahve köşelerinde sürterken onlar okudu, mühendis oldu, öğretmen oldu, doktor oldu, avukat oldu. Siz de yapsaydınız, elinizden kimse almadı. İlkokul terk olun, ondan sonra asgari ücretin 50 bin 60 bin TL olmasını bekleyin. Dünyada yok böyle bir şey. Dünyada. O yüzden aklınızı başınıza alın ya. Allah Allah. Böyle saçmalık olur mu ya?